Gündemimizi yoklamayla beraber açalım. Buyurun.
Toplantımızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Uğur Cinemre, Davut Yeri Gelmez, Hasan Yol, Ayfer Başaran, Salih Tarakçı, Talat Çakmak, Cevdet Bayraktar, Serkan Özdemir, Mahmut Çavuş, Ahmet Altıntepe, Alişan Bayram, Satı Şahin, Hasan İleli, Eren Nadir, İsmet Krali, Yücel Öztürk, Selahattin Sarali, Burak Ekici, Melişe Atasoy, Hasan Doğan, Eren Kedikli, Mustafa Çankaya, Zeynep Aktuğ Cora, Atilla Bölükbaşı, Mehmet Özbayrak, Selman Sevim, Ceren Çetinkaya Şahin, Seyfi Aygün, Adem Demir, Güllü Ak, Hasan Koca.
Şöyle bir şey yap. Ha buradaki yere karşılık size devrettik orayı diyelim onlara. Tamam mı? Ha buradaki yere karşılık devrettik orayı diyelim onlara. Devrediyoruz size buradaki yere karşılık. Konuş. Yok. Yok, onların kıymet takdirlik bir şeyleri yok. Onlar yer göstermeleri gerekiyordu. Muvaffakat ediyor bize ya. Konuşalım. Evet değerli arkadaşlar, Sayın Uğur Cinemre'nin, Sayın Ahmet Altıntepe'nin, Sayın Mustafa Çankaya'nın, Sayın Ceren Çetinkaya Şahin'in ve Sayın Güllü Ak'ın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gelmeleri durumunda iptal olacaktır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, değerli meclis üyelerimiz, önceki dönem Akyazı Belde Belediye Başkanımız Zeki Ergün Beyefendi rahmetli oldu. Bundan bir ay önce kendisini ziyaret etmiştik, Zeki abiyi. Ee, biraz o günde sağlık problemleri vardı Zeki abinin. Ama yani bu kadar erken ben de beklemiyordum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, şehirlerimize, beldelerimize hizmet etmiş başkanlarımızdandır. Rabbim mekanını cennet eylesin. Evet, değerli arkadaşlar, gündemimize geçeceğiz. İmar Komisyonumuz buyursunlar. Komisyon Başkanımız Yücel Bey, buyurun. Nedir o Mehmet abi, anlamadım. Abi şimdi oy birliğiyle uygun görülmüştür yazıyor. Oy birliğiyle denildi mi komisyon üyesi de okey demiştir.
Yok zaten bütün komisyon, şöyle bir şey söyleyeyim. Komisyonlarımızın üyelerinin tamamı her şeye evet demez. Bakarlar, düşünürler, değerlendirirler. Toplumun menfaatine ise evet derler. Evet, buyurun Yücel Bey.
Teşekkürler.
Buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, kıymetli daire amirlerimiz, değerli misafirler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Komisyonumuza havale edilen dosyalardan birincisini sizlere arz ediyorum. Belediye Meclisi'nin sıfır bir on bir iki bin yirmi dört tarih toplantısında yüz altmış iki sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosyanın Belediyemiz Meclisi'nin sıfır yedi sıfır dört iki bin yirmi üç tarih iki yüz altmış dokuz sayılı kararı ve Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on üç sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarih altı yüz sekiz sayılı kararı ile ilçemiz Çınarlık Mahallesi yüz beş ada on altı parselde düzenlenen altı yüz on bir sıfır on iki dört yüz elli beş plan işlem numaralı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin iptal edilerek eski plan kararına dönülmesi hakkında olduğu anlaşıldı. Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirmede söz konusu imar planı değişikliğinin ilgili yönetmeliğin madde on bir nokta dört hükmü, değerleme raporu hazırlama bedeli ilgililerce ödenmeden onaylanan planlar askıya çıkartılmaz ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın değerleme rapor ücretlerinin on beş gün içinde yatırılmaması durumunda meclis kararı ile onaylanmış olan imar planı değişikliğinin yine meclis kararı ile iptal edilerek eski plan koşullarına dönülmesi gerektiğinin değerlendirildiği görüşü doğrultusunda Belediye Meclisi'nin sıfır yedi sıfır dört iki bin yirmi üç tarih iki yüz altmış dokuz sayılı kararı ve Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on üç sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarih altı yüz sekiz sayılı kararı ile onaylanan ilçemiz Çınarlık Mahallesi yüz beş ada on altı nolu parselde düzenlenen altı yüz on bir sıfır on iki dört yüz elli beş plan işlem numaralı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin iptal edilerek eski plan kararlarına dönülmesi komisyonumuzun oy birliğiyle uygun görülmüştür. Meclisimize arz olunur.
Evet değerli arkadaşlar, komisyon raporumuz okundu. Komisyonumuz oy birliğiyle uygun görmüş. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İkinci dosyamız Belediye Meclisi'nin sıfır dört sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarih toplantısında yüz yirmi bir sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosyanın Akçaabat ilçesi Darıca Mahallesi'nde uygulama imar planında yerleşik konut alanı olarak planlanan özel mülkiyete konu iki yüz elli yedi ada üç yüz yetmiş dört sayılı numara, parsel numaralı taşınmazın cephe aldığı imar yolu hattında Akçaabat ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli revizyon artı ilave uygulama imar planı, plan hükümlerinin on bir nokta üç maddesi kapsamında belediyemiz meclis kararıyla konut kullanımlı binaların yol boyu ticaret teşekkül eden alan olarak belirlenmesiyle zemin kata ticaret kullanım hakkı verilmesine ilişkin olduğu anlaşıldı.
Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirmede Akçaabat ilçesi Darıca Mahallesi F kırk üç D yirmi bir B iki A Paf'ta iki yüz elli yedi ada üç yüz yetmiş dört parsel numara taşınmazın güneydoğu yönünde cephe aldığı imar yolunun Yeni Sokak tire iki bin altı yüz on yedi nolu sokak, Akçaabat ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölümün ölçekli revizyon artı ilave uygulama imar planı plan hükümlerinin on bir nokta üç maddesi kapsamında Yeni Sokak ve iki bin altı yüz on yedi nolu sokak üzerinden iki bin iki yüz altmış sekiz ada on iki parsel ile iki yüz altmış yedi ada iki parselden başlayarak iki yüz elli yedi ada iki yüz otuz yedi parsellere kadarki yol güzergahı boyunca cephe alan konut alanlarındaki parsellerin yol boyu ticaret teşekkül eden alan olarak belirlenmesi ekli krokide düzenlendiği şekliyle komisyonumuzun oy birliğiyle uygun görülmüştür. Meclisimize arz olunur.
Evet değerli arkadaşlar, yol boyu ticaret geçen ayki mecliste tekrar değerlendirmesi hususunda benim de e, bir talebim vardı. Arkadaşlar değerlendirmelerini yaptı. Şöyle, mevcut durumun o, o kısımda yapılaşmaların belli oranda tamamlandığından bahsediyor arkadaşlar.
Doğrudur.
Bu sebepten dolayı burayı e, bu şekilde geçireceğiz. Lakin şu var, e, yol boyu ticaret değerlendirilen bölgelerde çekme mesafesi artı ilave bir çekme değerlendirmesinin e, tartışılması gerektiğini düşünenlerdenim. Komisyondaki arkadaşlarımız bunu tartışsınlar.
Doğru.
Yani e, dükkanları görüyorsunuz. Şu anda buranın çekmesi beş metre örnek veriyorum. Bu beş metreye ilave bir beş metre daha mı veya on metre daha mı? Belki silüete etki edecek, normal oluşmuş cepheye farklı bir cephe oluşturacak ama yol boyu işte minimum üç yüz metre, dört yüz metre olmak kaydıyla denilip o cepheyi ve parsel derinliklerini daha derin tutarak yol boyu ticareti bu şekilde planlamak gibi değerlendirilebilir bana göre. E, nüfusun yoğun olduğu, bu bölgelerin yoğunlaştığını düşündüğümüzde bu dükkanlardaki ticaret, önündeki dur kalkmalar oradaki trafik yüküne olumsuz ve negatif yönde etki etmekte. Bunların önüne geçebilmemiz için e, şimdiden kararlarımızı iyi almamız gerekiyor. Evet, komisyon raporumuzu oyluyorum arkadaşlar.
Doğrudur başkanım.
Kabul edenler, etmeyenler,
Üçüncü dosyamız.
oy çokluğuyla mı oy bu? Oy birliğiyle, oy birliğiyle teşekkür ediyoruz.
Üçüncü dosyamız.
Buyurun.
Belediye Meclisi'nin sıfır iki on iki bin yirmi dört tarih toplantısında yüz kırk beş sayılı karar ile komisyonumuza havale edilen dosyanın Akçaabat ilçesi Adacık Mahallesi F kırk iki C yirmi beş A üç C Paf'ta iki bin beş yüz doksan bir ada otuz üç nolu parsel ile ilgili bir bölümün ölçekli uygulama imar plan değişikliği teklifi ile ilgili olduğu anlaşılmıştır.
Komisyonumuz tarafından yapılan değerlendirmede Akçaabat ilçesi Adacık Mahallesi F kırk iki C yirmi beş A üç C pafta iki bin beş yüz doksan bir ada otuz üç nolu parseli kapsayan alanda mahkeme kararı kurum görüşleri dikkate alınarak plan kademelenmesi gereği ve Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on dört sıfır iki iki bin yirmi dört tarih ve yetmiş altı sayılı kararıyla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine uygun olarak hazırlanan altı yüz on bir sıfır yetmiş bir sıfır kırk beş teklif numaralı bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliği teklifi komisyonumuz oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Mahkeme kararını uyguluyoruz.
Evet, beş binlik plan onaylanmış, biz binliğini oynayacağız başkanım.
Evet, daha önceki planlarımızda e, konut alanı olarak planlanan kısımda e, okul alanıymış.
Okul, okul alanı.
Öyle mi?
Daha önceki okul alanı başkanım, Milli Eğitim Müdürlüğü.
Aa, o da başka bir mesele.
Evet. Çok detaylı bir konu ama.
Yani, evet değerli arkadaşlar, süreci mahkeme, mahkemenin neticesine göre biz karar vermek zorundayız. Aksi takdirde buradaki meclis üyesi arkadaşlarıma dönem içerisinde veya dönemlerden sonraki dönemlerde küçük zarflar gider. Zarflarda hukuka aykırı <laughs> hareket ettiğinizle ilgili beyanlarda biz hukuka uygun bir şekilde planlamamızı yapıyoruz. Şu anda mahkeme kararı, işte satın alan kişi tekrar mahkemeye verip plan tadilatı ile ilgili kararı verdirebilirse biz yine o kararı uygulayacağız.
Koyduğumuz yer başkanım hazine yeri zaten. Koyduğumuz yerde bir problem yok. Koyulan yerde yani.
Koyulan yerde de bir problem yok. Evet değerli arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Dördüncü konumuz. Belediye Meclisi'nin sıfır bir on bir iki bin yirmi dört tarih toplantısında yüz elli iki sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosya hakkında Karayolları onuncu Bölge Müdürlüğü'nün yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarih yüz altmış kırk sekiz seksen yedi sayılı yazısı ile ilçemiz Işıklar Mahallesi G kırk iki B on dört B iki C, G kırk iki B bir dört B üç B, G kırk iki B on beş A bir A, G kırk iki B on beş A bir B, G kırk iki B on beş A bir D paftalar içerisinde kalan alanda Akçaabat Düzköy İl Yolu, Akçaabat ilçesi Işıklar Fabrika ve Işıklar Orta Mahalle'deki Akçaabat Düzköy İl Yolu'nun Akçaabat ilçesi Işıklar Fabrika ve Işıklar Orta Mahalle kilometre on dokuz artı iki yüz kırk iki, on dokuz artı iki yüz dokuz yüz yirmi beş, kilometre yirmi artı altı yüz seksen beş, yirmi artı sekiz yüz yetmiş iki arası ek kamulaştırma planı ve kilometre on sekiz sekiz yüz kırk üç, yirmi artı sıfır doksan beş arası kapsam daraltma planının imar planına işlenmesine ilişkin hazırlanan bir bölümün ölçekli uygulama imar planı değişikliği ilgili olduğu anlaşıldı.
Karayolları onuncu Bölge Müdürlüğü'nün yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarih yüz altmış kırk sekiz seksen yedi sayılı yazısı ile ilçemiz Işıklar Mahallesi G kırk iki B on dört B iki C, G kırk iki B on dört B üç B, G kırk iki B on beş A bir A, G kırk iki B on beş A bir B, G kırk iki B on beş A bir D paftalar içerisinde yer alan Akçaabat Düzköy İl Yolu, Akçaabat ilçesi Işıklar Fabrika ve Işıklar Orta Mahalle'deki Akçaabat Düzköy İl Yolu'nun Akçaabat ilçesi Işıklar Fabrika ve Işıklar Orta Mahalle, kilometre on dokuz artı iki yüz kırk iki, on dokuz artı dokuz yüz yirmi beş, kilometre yirmi artı altı yüz seksen beş, yirmi artı sekiz yüz yetmiş iki arası ek kamulaşma planı ve kilometre on sekiz sekiz yüz kırk üç, yirmi artı sıfır doksan beş arası kapsam daraltma planının imar planının işlenmesi amacıyla söz konusu alanın kapsayan altı yüz on bir sıfır yedi on yirmi sekiz teklif numaralı Işıklar Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nda da değişiklik yapılması şartıyla komisyonumuzca mütalaa edildiği şekilde oy birliği uygun görülmüştür. Meclisimize arz olunur.
Akçaabat Düzköy yolu kapsamında Işıklar mahallemizdeki geçişe ait kamulaştırma sınırlarının tespitiyle ilgili Karayolları Genel Müdürlüğümüzün belediyemizden talep etmiş olduğu kamulaştırma sınırlarının belirlenmesiyle ilgili plan tadilatımız.
Geçiş. Evet, doğru.
Değerli arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkürler başkanım. Başka dosyamız yoktur.
Evet, değerli arkadaşlar, tabii buyurun Cevdet Bey.
Sayın Başkanım, sizin nezdinizde Akçaabat Belediye Meclisi'ni saygıyla selamlarım. Şu Yaylacık sahil kesiminde bitme aşamasına gelen yüzme havuzuyla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu havuzla alakalı yapılan açıklamalar, o yapılan tesisin içeriğinin yeterince anlaşılmadığını gösteriyor bana göre değerli başkanım. Sanki o koca tesisi biz orada hani küçük çocuklara, çoluk çocuğa yüzme öğretmek, eğlendirmek için yapıyormuşuz gibi bir, bir algı var. Ben açıkçası bundan biraz e, rahatsızım. Şöyle yorumlar yapılıyor. Diyor ki yanı başımızda koca Karadeniz duruyorken siz çocukları denize sokmak yerine bu kadar para harcayarak havuz yapıyorsunuz. Yani açıkçası bunu biraz da alaycı bir üslupla söylendiğinde e, biraz rahatsız oluyorum. O yüzden bu açıklamayı yapma gereği hissettim. <clears throat> Şimdi bir defa orası yarı olimpik bir yüzme havuzu. Nedir yarı olimpik yüzme havuzu?
Havuz uzunluğu yirmi beş metre, genişliği on iki buçuk metre, minimum derinliği iki metre, beş kulvardan oluşan kulvarlar arası e, mesafenin de iki buçuk metreden oluşturduğu bir tesis orası. Ne demek bu? Uluslararası yarışmaların yapılabilmesi için gerekli kriterlere sahip bir spor tesisi. Uluslararası Yüzme Federasyonu, Federasyonu'nun standartlarına uygun olarak inşa ediliyor orası. Aslında orada bana soracak olursanız bir okul inşa ediliyor. Gelecekte yüzme dalında Türkiye ve dünya rekorları kıracak olan Akçaabat'ın çocuklarına koca bir tesis yapıyoruz diye bakıyorum ben o inşaata. Ee, Akçaabat bir spor şehridir diyoruz. Akçaabat spor şehridir ifadesi tek başına yalın bir slogandan ibaret değildir diye düşünüyorum. Ayrıca spor futboldan da ibaret değildir. Ee, o bölge dikkatle incelendiğinde o e, bantta bir spor lisesi inşa edildi ve bitirildi. Sebat Spor'umuzun tesisleri inşa edildi, bitirildi. İki tane çok e, muntazam futbol sahası yerleştirildi o güzergaha. Hemen yanı başında koca bir atletizm stadyumu söz konusu. E, şimdi bitme aşamasına gelen yarı olimpik yüzme havuzu ve inşallah gelecekte o havuzun hemen yanı başına belki inşa edeceğimiz inşallah bir kapalı spor salonu olacak o bölgede. Tabii bu tesisler ve devamındakiler inşallah e, Akçaabat spor şehridir mottosunu güçlendirecek olan yatırımlar olarak duruyor orada. Yani tekraren söylüyorum, o havuz çoluk çocuğu eğlendirmek üzere, yüzme öğretmek üzere yapılmış bir eğlence merkezi değildir. Koca bir spor tesisidir ve oradan inşallah gelecekte Türk ve dünya rekorları kıracak sporcular yetişecek.
Cevdet Hocam, onu,
Teşekkür ederim.
onu yazanlara inat diyelim ki çoluk çocuğu eğlendireceğiz biz orada ya. Onu yazanlara inat diyelim ya. Yani bir yüzme havuzunun değerini bilmeyen bir kişi bunu yazıyorsa ona inat, biz bunu diyelim ya.
Evet.
Ben çoluk çocuğu eğlendirmek için onu oraya yapıyorum arkadaş. Bu kadar ya. Eğlensinler ya, çoluk çocuk eğlenecek.
Hafife almak için kullandıkları için o ifadeyi kullandım. Yani dediğim gibi alaycı bir üslupla söylendiği için rahatsız olduğum için yaptım bu açıklamayı. Yoksa çocukları elbette eğlendireceğiz.
Biz de diye biz de biz de aynı biz de onlara inat, biz de onlara inat diyelim ki biz de çoluk çocuğu eğlendirmek için o havuzu oraya yaptık.
Tabii.
Ya, lütfen arkadaşlar. Yani bu bu olabilir.
Olabilir. Ya yaş belli bir yere gitti mi? Mehmet abi sen on dokuz yaşındasın ama e, yaş, yaş bir yere gitti mi ağrılar başlıyor, sızılar başlıyor. Doktora gittiğin zaman diyor ki yüz. Bu şehirde yüzmeye yer yok. E, burasından da bakabilirsiniz. İnşallah onu da işte o kıyıyla ilgili düzenlemeleri bitireceğiz. Bu e, ayrıca bazı yerlerden ben hep cümlelerimde kullanıyorum. Diyorum ki bazı yerlerde atık sular karışıyor denize. Belli oranda çıktı. Bu yıl içerisinde oralardaki sularla ilgili analizler temiz çıktı. Böyle süreklilik yakalarsak yıllara sari bir şekilde e, denizimiz de olacak, havuzumuz da olacak, futbol sahamızda, atletizm sahamızda, kültür merkezimizde, okulumuzda her şeyle beraber eksiz bir, eksiksiz bir şekilde şehrin içerisinde, hatta işte organize sanayideki fabrikasıyla da bu taraftan da eleştiriler geliyor. E, hepsini tamamlayıp hep beraber içerisinde mutlu huzurlu yaşayacağız diyor. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki ay, bugün burada meclisimiz sonlanıyor değerli arkadaşlar. Gündemimizi bitirdik. Önümüzdeki ay, Aralık ayı içerisinde, Aralık ayın ilk gününe mi geliyor? Hangi gün? Ayın tarihini bilmiyorum, bir bakalım. iki Aralık Pazartesi günü burada buluşmak